Evet, Deli Kadir Sümbül Efendi bugün Samatya sahiline geldik. Mehmet abimiz bugün bizim talebelere mangal yapıyor. Evet, biz yapamıyoruz ama abimiz yapmayı biliyor. Hizmet var. Allah hizmetini kabul etsin. Bakın Mehmet abimiz o 10 numara çeviriyor.
Evet abi.
Hey.
Bugün Kadir abi değil.
Ben bunu yapamıyorum ha mangalı. İnan ki yapamıyorum. Vallahi yapamıyorum. <laughs> Yasin Delisi de burada. Evet, çocuklar burada eğleniyor. Evet, bugün Barış da geldi. Deli Kadir Sümbül Efendi. Eski talebelerimizden.
Yo abi.
Evet. Can bunlar.
Abi orada bir şey mi var?
Burada oyun oynuyorlar.
Yok çıkmıyor. Çıktı çıktı.
Mehmet abimiz orada mangal başında. Talebelere mangal yapıyor. Adamsınız. Bugün Furkan abi gelemedi, işi vardı.
Aşağıya yok abi.
Ne ne ne.
Hadi. Yasin hadi gel. Yasin ekmeği bitirdin hadi.
Evet, Barış abim burada. Suriyeli Ahmet burada.
Ya.
Kerem burada. Evet.
Ya abi her şey var ya.
Semih.
Geliyor mu?
Hadi lan, hadi lan. Geç. Evet. Evet, mangalcımız yapıyor. Tadına bak usta, nasıl olmuş mu bir şeyler?
Abi.
Evet, <laughs> 10 numara.
Lezzetli güzel yapmışsın abi.
Evet, güzel sos yaptı. Satmayı biliyoruz. <laughs> Evet, Semih abiler nerede? Merak etmeyin. Onlar da bir yerde. Evet, onları da yakaladım. Semih oradan kayıyor. Onları da yakaladım. Muhammed de orada. Bunlar talebeden kaçmışlar benden. Semih abi orada. Muhammed orada. Canların ikisi burada. Kayıyorlar. Görüyorsun, iki deli kayıyor. Ulan diyorum, iki tane kurtu mu kaptı diyorum. Oğlum kuzudan ayrılsanız kurt kaparmış, buradalarmış, kapmamış. <laughs>
Kadir abi.
Atla bakayım. Evet, deli Suriyeli de deli geldi. Ahmet deli. Semih yapış. Na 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 na. Evet, bugün işte eğleniyor çocuklar. Bugün Perşembe, yarın Cuma.
Çok güzel.
Yarın Allah nasip ederse Sultanahmet'e gideceğiz. Namazı orada kılacağız. Na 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 na.
Çık.
Ding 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 ding.
Çık. Üstüne yok.
Deli Suriyeli geldi. Deli. Ahmet Suriyeli. Hoppa hoppa. <laughs> Evet.
Efendiye gideceğiz yarın.
Deliler burada. Na, na. Evet, gidiyorum mangal başına. Evet, sahili görüyorsunuz. Na, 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 na. Sahilde kimse yok.
Seni gel tırmanalım.
Evet, bugün kafamız rahat.
Kadir abi çık tırmanacağız.
Deliler tırmalıyor bir de.
Ahmet çıktı. Semih ağlıyor. Ben de çıkabilir miyim diye. Çıkabilirsin oğlum diyorum bana. O deli ya. Ha, Muhammed Delisi de koşa koşa geliyor.
Benim mekanım burada oldu artık. Böyle. Şöyle
Bak bak. Kadir abi. Boşuna parkurcu diyemiyorlar.
Yani.
Boşuna bak.
Öldü.
Evet, Keremlere gidiyoruz şimdi. Evet, görüyorsunuz mangal başı devam ediyor Mehmet abimiz. Evet, videolarda <laughs> ya. 10 numara, bakın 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 nasıl kızarmış. Aman Allah'ım. Hemen Deli Kadir'in tabağı çıkıyor piyasaya. Allah'ım. Allah'ım bakın arkadaşlar. 10 numara, bak bak. Yapış. Evet, Allah razı olsun Mehmet abimiz bugün bizi götürdü. Bugün spor sonumuz. Allah onun hayrını kabul etsin. Evet, deliler burada oyun oynuyor. Deli Barış da geldi bugün. En eski talebelerden.
Ahmet çık. Ahmet çık.
Oha. Oğlum nereye atıyorsun ya?
Hey Deli Kadir'e abone ol.
Yasin açıl dedik. Önümüze girdik.
Semih çık değil mi? Çık.
Ne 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 ne.
Yanmadı. Çok iyi yaptı. Ama arkasından vurdu. Arkasından Yasin vurdu.
Abi işte öyle bir şey vardı.
Ya tamam abi.
Yanmıyor. Ayakla vurdu oğlum.
Geç ortaya, ayakla vurdun.
Ben yandım, ben çıkıyorum.
Ne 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 ne. 3 kişi kaldı.
Abi.
Gitti.
Abi mal gibi atıyor. Buraya kadar
Ben size
3 kişi kaldı. Ne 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 ne.
Hadi.
Oğlum yandan çık.